Ciddi bir alerjik reaksiyon geçiriyor.
İnşallah bütün bunları sen yapmadın Feride. İnşallah.
Bildiğin saatlerdir yalanlarını dinliyoruz ya.
Susun!
Biraz daha bu kızın üstüne varırsan ölümüne sebebiyet vereceksin.
Eğer konuşmak istediğin bir şey olursa ben iyi sır saklarım.
Ben galiba aşık oldum.
Yani hepimizin en önemlisi Nalan'ın huzuru için bu düğün işini erkene çek baba. En iyisi bu.
Gerçek bir hayat hikayesinden uyarlanan Camdaki Kız yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.